Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. ETS'ye bu şekilde kaplumbağa tarzı araba gelmiş. Tabii ben şey yaptım. Hani sürekli dizide vardı ya. Naber müdür? <laughs> Onun gibi siyah yaptım. Dörtleri bu şekilde yanıyor. Işıkları, arka ışıkları böyle. Arka fren ışıkları böyle. Önden de böyle. Önden dörtleri böyle. Tabii çalıştırmıştım. Çalışma sesi böyle. İçi böyle. Şu şekilde detaylı yapmışlar. Tabii Skoda. Peki kolay mı ya da böyle mi yapılar bilmiyorum ama Skoda. Korna böyle. Tabii klasik. Her şey. Işıkları da böyle. İçeriden dörtlüler de böyle. Tabii el freni de böyle. Vites topuzu da böyle. <laughs> Şimdi araba ilk defa sürüyorum. Bir şuradan Duisburg'a şu etraftan dolanma yolu var ya, ondan geldim. Ama sürenleri gördüğümde hızlı sürüyorlardı. Yani araba motoru kuvvetli. Hemen şuradan yola bağlanalım. Ya direkt kalesiye gitmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şey yapacağız. Yarı yolda da kesebilirim. Kaç kişiymiş? 72 kişi varmış şu an odada. Şeyleri kapattıydım ama açalım. Bir sövmez inşallah. Şeyde tam naber müdür? <laughs> Siyah ya araba. Gece oldu. Gece olsun bizim olsun. Bilmiyorum niye öyle dedim. Şey ama. Ne oluyor? Heh. Ne yapıyor onlar ya? Evet, şuna geçebilirdik de. Geçemeyiz artık, geçemeyiz yavaş. Aslında çifti burada değil mi? Neyse. O ileride bir yolunu kesmişler, ne yapacağım? Bu şekilde Böyle yansımalar falan da. Ya bu araba basacaksın diyor ya. Bekletme beni ya diyor. Bas git diyor. Önüne bak. Aynana bak. Ya şu dönüşte hep sürtüyorum tırı. Yavaş gitmek lazım. Şimdiden zaten 80-90 olduk. Şu tırcıya yol versek mi? Zaten çift şerit. De yine de girmeyelim. Böyle arkadaşlar. Dil kapatıyorum. <laughs> Şimdi bu şekilde bak şey yapıyor. Uzunlar da açık gidiyor ha. Ya da arkasındakinin mi uzunlar? Araba basıyor ya harbi. Şeyini hiç bakmadım devrilme olayına. Çünkü ilk defa niye korna basıyor? Ha. Bu yolda da durmazsın ama ya. Evet, ambiyans da çok güzel. Hele de şöyle bakınca güzel. <laughs> Kazayı da göstermez. Ama diyerek oğlum selektörü kapa. <laughs> Selektörü kapa. Uzunları kapat. Açarak geliyorlar. Evet, şu anda 36 kişinin içinden gidiyorum. 1.57 güncellemesi de gelecekmiş birkaç güne. Bakalım nasıl olacak o da. Yani oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Yani şey videolardan görüyoruz da şeyde nasıl olacak? Oyunda gerçek gözlerimizle nasıl göreceğiz bakacağız. Oğlum fren yapmayın artık. Da sorun yok. Bir bas gidiyoruz yani. Bak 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 bak.
Bu şeyleri kapatalım da oğlum ne yapıyorsun? Ben arabayla basmıyorum. Al işte. O girseydi birine iyi olurdu da. Neyse. Abi ne yiyorsunuz? Yürek ne tarafından yiyorsunuz? Al işte. Yalnız tırlardan küçük olmak da değişik ya. Tırlardan küçük olmak. Şu an kaç kişi? 37 kişi. Üzerime çıkacak ya. Arkada kimse yokmuş. Yani bir tık boşluk görünce de şu dönüşlerde ben bazen giriyorum hiç. <laughs> Hiç yavaş yapalım. O ne oldu? Adam içimde. <laughs> Evet, içinden geçtik birinin. Spam oldu. Yerde ne oluyor? Yoğunluk var. Benzinlikte bitireyim istersen. Böyle bir çıkış mı var ya? O dönüşe bak, dönüşe bak, dönüşe bak, dönüşe. İlerisi kalabalık. Yoksa sollanır da bunlar. Al işte. Tam banlık adam ya. Kardeş ne yapıyorsun? <laughs> Bana bir şey yazmasın. Bir dakika. Yazıyor mu?
Yok, bana bir şey yazmamış. Abi misin lan?
Parece que estáis enchorizados todos.
Adam gitti. Evet biri. Bu ne lan? Adamdaki rahatlığa bak ya. İyi, birileri çekti de bizi kurtardı.
直接去布鲁塞尔，干嘛靠边停啊？直接去布鲁塞尔啊！
Şeyi kapatamadım ya. Radyoyu. Oğlum nasıl gidiyorsunuz ya?
哥们儿，你给我压下车呀，哥们儿！
Aynen ya. No. Burada bir güzel basılıyor. Selamı çaktık. İsimlere gerek yok. Tabi bu nasıl bir trafik? Nasıl duracak arkadaki? Duracak yani, yapacak bir şey yok. Kaç kişi varmış burada? 29. İyi az. Bir şeyler altta yazıyorlar. Şuraya bir sollamak istiyordum ama gelenler çok. Yani taksi, ne haber müdür? Bu şekilde. Benzinliğe var biraz. Ani bir fren bekliyoruz. Ani bir fren. Ani fren. Ha. Adam. Adam. <laughs> La. Adamı 20'ye gönderdiler, adamı 20'ye gönderdiler. Abi. Evet, kaza geliyorum demez. Bir şeyler oldu, pirinç pirinç. Oğlum o neydi öyle ya? Evet, hemen şey yapalım. <laughs> Aksiyonla gördük sonunda. Oraya ben gireceğim ya. Neyse. Şöyle. Tren arkaya mı yanaşsak? Güzel gelmiyor değil mi? Şu şekilde ne haber müdür? Şöyle kapatalım. Tamamdır. Böyle bir araba. Bakalım bu kendiliğinden gelmiş. Diğer bir araba gelmişti. Onun adamı ayağı <laughs> onu almışlar. Bunu koymuşlar. Araba satın almayı da hemen göstereyim isterseniz. Buradan çekiciden herhangi birine girerek çekici yönetim galeri herhangi birine isterseniz buradakine basın. Çevrimiçi satın al deyin. Şuradaki en baştaki bunlar filan. Tabi otobüs filan da var. Onu da bir çekerim. <laughs> Birkaç yıl sonra. İşte bu şekilde satın al deyip ya da özelleştir deyip alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim isterseniz. Nerede? Dur şöyle. Evet, rengini boyak. Şöyle. Tabi beyaz da daha iyi görünür. Şunu şey yapıp, şunu şey yapıp. Evet. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Diğer arabadan içine girilebiliyordu. Buradan da girilmiyor buna. Bu şekilde. Normalde nasılmış? Değişikmiş. Ama içi Skoda, dışı değişik. Böyle. Naber müdür? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.